Merhaba arkadaşlar, Pakodemy'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün sizlerle A Y T Kimya'da entalpi değişimi ve oluşum entalpisi ile birlikte tepkimelerde enerji konusuna giriş yapmış olacağız. Fiziksel, kimyasal ve nükleer olarak ifade edilen bütün kimyasal olaylarda enerji alışverişi gerçekleşir. Kimyasal tepkimelerde alınan ve verilen enerji potansiyel enerji türündendir. Bir sistemin toplam enerjisi taneciklerin yaptığı öteleme, titreşim, dönme gibi hareketlerden oluşan kinetik enerjinin toplamı ile tanecikler arasındaki çekimlerden oluşan potansiyel enerjinin toplamıdır. Entalpi ısı kapsamı da denir. H harfiyle gösterilir. Entalpi bir hal fonksiyonudur ve doğrudan ölçülemez. Bir kimyasal tepkime sabit basınç altında gerçekleşirken alınan veya verilen ısı miktarına tepkime ısısı ya da tepkime entalpisi denir. Tepkime entalpisindeki değişim delta H şeklinde ifade edilir. Tepkime entalpisi sabit basınç ve sıcaklıkta gerçekleşen bir tepkimede ürünlerin toplam entalpilerinden girenlerin toplam entalpilerinin farkıyla bulunur. Bir mol maddenin değişime uğradığı fiziksel ya da kimyasal ısı değişimine de molar entalpi denir. Tepkimeleri ısı alışverişlerine göre sınıflandırdığımızda endotermik tepkimeler ve egzotermik tepkimeler olarak karşımıza çıkar. O zaman ilk olarak endotermik tepkimelere bir bakalım. Bulunduğu ortamdan ısı alarak gerçekleşen tepkimelere endotermik tepkimeler denir. Endotermik tepkimelerde ısı girenler tarafına yazılır. Peki bir tepkimenin endotermik ya da egzotermik olduğunu nasıl anlarız? Öncelikle nasıl endotermik olduğunu anlarız'a bir bakalım. Entalpinin birimi kilojül ya da kilojül bölü moldü. Tepkimeye baktığımızda girenlerde kilojül biriminde bir sayı varsa bu tepkime endotermiktir diyebiliriz. Ya da tepkimenin sonunda delta H büyüktür sıfır ibaresi varsa ya da tepkimenin sonunda delta H eşittir bir sayı değeri varsa bu tepkimeler endotermik tepkimelerdir diyebiliriz. Endotermik tepkimede de entalpi zamanla artar. Şimdi de endotermik bir tepkimenin potansiyel enerji ve tepkime koordinatı grafiğine bir bakalım. Grafikte de gördüğümüz gibi ürünlerin potansiyel enerjilerinin toplamı gidenlerin potansiyel enerjilerinin toplamından büyüktür. Böyle bir grafik gördüğümüzde bu tepkime endotermiktir diyebiliriz. Peki bunun kısa yolu nedir? Grafiğin başladığı nokta ile bittiği nokta arasındaki fark bize delta H'ı verecektir. Bu fark sıfırdan büyük olduğu için delta H da sıfırdan büyük olduğu zamanlar tepkime endotermiktir diyebiliriz. Ya da tepkimenin başladığı nokta ile tepkimenin bittiği nokta arasında tepkime artan bir değer göstermiş. Yani bu bize endotermik olduğunu söyleyebilir. Eğer bunu egzotermik tepkimede göstereceğiz. Eğer tepkimenin başladığı nokta bittiği noktanın üstünde kalırsa bu da egzotermik tepkime olacak. Şimdi ise endotermik fiziksel ve kimyasal olaylara bakalım. Hal değişim olaylarında düzensizliğin arttığı erime, buharlaşma ve süblimleşme olayları endotermiktir. Genellikle de katı ve sıvıların suda çözünmeleri de endotermiktir. Ayrışma yani analiz tepkimeleri endotermiktir. Bağ kırılması olayları da endotermiktir. Gaz halindeki nötr bir atomdan elektron koparılması yani iyonlaşma enerjisi endotermik bir olaydır. Yanma olaylarında ise sadece azotun yanması endotermik bir olaydır. Buraya dikkat edelim.
Şimdi de egzotermik tepkimelere bakalım. Isı vererek gerçekleşen tepkimelere egzotermik tepkimeler diyeceğiz. Delta H'ı da sıfırdan küçük olacak. Egzotermik tepkimelerde de ısıyı gösterirken ürünler kısmında göstereceğiz. Yani ısı ürünlere yazılacak. Bu yüzden tepkimenin endotermik mi egzotermik mi olduğunu anlamak için ürünler kısmında ısı arayacağız. Eğer ürünler kısmında ısı yoksa, tepkimenin sonunda delta H küçüktür sıfır ibaresi varsa ya da delta H eşittir eksi bir sayıysa bu tepkimeler egzotermiktir diyebiliriz. Egzotermik tepkimelerde ise entalpi zamanla azalacaktır. Egzotermik tepkimelerde ürünler daha düşük enerjili ve daha kararlı olduklarından bu tepkimeler kendi kendilerine gerçekleşebilir. Yani yanma tepkimelerini örnek olarak verebiliriz. Şimdi de egzotermik tepkimenin potansiyel enerji ve tepkime koordinat grafiğine bakalım. Girenlerin potansiyel enerji toplamı ürünlerin potansiyel enerjilerinin toplamından daha büyük olduğunu görüyoruz. Grafikte girenlerle ürünler arasındaki fark bize delta H'ı verecektir. Buradan da eksi olduğunu görebiliyoruz. Endotermik tepkimelerde de söylemiştim. Tepkimenin başladığı nokta ile bittiği nokta arasındaki fark azalarak gitmiş. Yani bu bize egzotermik tepkime olduğunu zaten gösteriyor. Böyle bir grafik gördüğümüzde kesinlikle egzotermiktir diyebiliriz. Şimdi de egzotermik fiziksel ve kimyasal olaylara bakalım. Hal değişimi olaylarından düzensizliğin azaldığı donma, yoğunlaşma ve kırağılaşma olayları egzotermiktir. Gazların suda çözülmesi egzotermiktir. Birleşme yani sentez tepkimeleri de egzotermiktir. Kimyasal bağ oluşumu da egzotermiktir. Azot gazının yanması hariç bütün yanma tepkimeleri egzotermiktir. Azot gazının yanmasının endotermik olduğunu zaten söylemiştik. Pil tepkimeleri de genellikle egzotermiktir. Nötralleşme yani asit-baz tepkimeleri de egzotermiktir. Entalpiyi etkileyen faktörlerden önce de oluşum entalpisine bir bakalım. Bir kimyasal tepkimenin entalpi değişimi gerçekleşen tepkimenin cinsine göre farklı isimler alır. Yanma entalpisi, erime entalpisi, oluşum entalpisi bunlara örnek olabilir. Belirli sıcaklık ve basınçtaki bir mol bileşiğin elementlerinin doğadaki kararlı hallerinden oluşum sırasındaki entalpi değişimine de oluşum entalpisi denir. Tepkimenin gerçekleştiği koşullar yirmi beş derece sıcaklık, bir A T M basınç ve oluşan bileşik bir mol ise buna da standart molar oluşum entalpisi diyeceğiz. Son olarak da tepkimeyi etkileyen faktörlere bakalım. Entalpi belirli sıcaklık ve basınçta ölçülen değerlerdi. Yani basınç ve sıcaklık koşulları da değişirse entalpi de değişir. Entalpi maddenin fiziksel haline ve maddenin miktarına da bağlıdır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle entalpi konusuyla enerjiye giriş yapmış bulunduk. Pakodemy'den testleri çözerek konuyu pekiştirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.